Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, pratik bir krep börek yapacağım arkadaşlar. Bunun için hemen 1,5 su bardağı süte ihtiyacım var arkadaşlar. Bu şekilde 2 tane yumurtam var arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi bunları hemen çırpıyorum arkadaşlar. Ocağımın altını da açıyorum arkadaşlar. Tavamı bu şekilde ısınacak orada. Güzel, pratik bir krep börek oluyor arkadaşlar. Kaşarlı. Çayınız demlenene kadar sabah kahvaltınızda gerçekten güzel bir tat oluyor. 1,5 su bardağı da unumu ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları şimdi güzelce karıştırıp iyi bir kıvam alması için böyle çırpıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeterlidir. Ben hemen tavama yağımı bırakacağım arkadaşlar. Şu an ocağımın altı açık. Bu şekilde yağladıktan sonra arkadaşlar böyle fırçayla güzelce her yerine yağlıyorum. Yeterlidir böyle arkadaşlar. Şimdi burada güzelce çırpmış olduğum krebimi güzel bir şekilde kepçe yardımıyla birer birer dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle hemen birer tane birer kepçe döküyorum. Güzelce kreplerimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi daha var arkadaşlar. Şimdi biraz daha güzelce alt kısmını kızartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle hemen ters çeviriyoruz. Krebimiz bir tanesi hazır oldu. Bu şekilde. Şimdi ben hepsini bu şekilde yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmı doldu. Yeterlidir. Şimdi hemen biraz daha tavama yağımı döküp tekrar ikinci krebimi de alacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir kepçe dökeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Yeterlidir arkadaşlar. Şimdi ben hemen sıcakken krebimi kaşarımı bırakıp güzelce saracağım arkadaşlar içine. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde sardıktan sonra güzelce arkadaşlar kızartacağım yağda. Şu an birinci krebimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ikinciyi hemen hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün kreplerimi bu şekilde sardım kaşarlara. Şimdi hemen burada yağımı ısıttım. Kreplerimi yağıma atıp kızartacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Güzelce arkalı önü kızartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hemen kızarıyorlar zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Kaşarlarımız da zaten içinde erimiş oluyor arkadaşlar kızarana kadar.
Evet arkadaşlar, kreplerim hazır. Görmüş olduğunuz gibi çayla birlikte bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen keseyim. Bakın arkadaşlar nasıl güzel olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde. Gerçekten güzel bir tat oluyor arkadaşlar. Öneririm yapmanızı. Beni desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.